O zaman size mutlu haberi vereyim. TÜBİTAK 4006 projemiz onaylandı. Teşekkürler, teşekkürler. İnşallah proje üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Aralık'ta fuarda inşallah gösteriye çıkacağız fuarda diye umut ediyoruz. Bütün şartlar, her şey umduğumuzdan daha iyi giderse inşallah. Bugün böyle benim bir normallik havasına ben girdim. Yani normalleşiyor her şey. Daha da güzele gidiyor. Bir takım işte yeni normaller açıklanıyor. Kısa vade, uzun vade, işte turizmde ne olacak, işte ne bileyim. Bundan sonra işte başka restoranların açılması vesaire vesaire bir şeyler, ayrıntılar böyle ufaktan ufaktan girmeye başladı gündeme. O yüzden biraz daha ümidim arttı aslında. Onun için böyle üst üste ümitler, ümit vakaları, güzel haberler kendi açımdan. İnşallah pozitif düşünmenin, şükretmenin, olumlu düşünmenin faydalarını fazlasıyla görürüz bu süreçte ve ileriki süreçlerde inşallah. Bu haberi de öncelikle <laughs> hiç beklemeden bu haberi paylaşmak istedim sizinle. Daha sonrasında bebeklerin vazgeçmemesi üzerine birkaç bir şey söyleyeceğim. Aslında bunu birkaç öğrencinin sorduğu, hocam neden olmuyor, hocam yapamıyoruz, işte hocam böyle, hocam şöyle diye sorularına verdiğim cevap olarak size de söylemek istiyorum. Bebekler hiç yürümekten vazgeçer mi? Düşer, çarpar, ağlar, acır ama bütün enerjisini tamamen yürümeye verir, emeklemeye verir. Sonrasında ayağa kalkıp bütün bir heyecanla, neşeyle, coşkuyla ondan o kadar mutlu olur ki düşer, ağlar, gene güler. Çabalar, ya hiç vazgeçmez. O bir bebekte gördüğüm o heyecan, o vazgeçmeyiş bana her zaman ilham vermiştir. Bu anlamda kardeşlerimi bayağı gözlemlemişliğim vardır geçmiş süreçlerde. Sonra bebekten gene kendime geleyim. <laughs> Kendime geleyim. Ben tarih bölümünü yazmadan önce tabii ne yazayım, ne okuyayım diye lise sürecinde bayağı düşünmüşlüğüm oldu herkes gibi. Sadece ne istemediğimi biliyordum. Şu, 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 şu bölümleri istemiyorum kesinlikle. Şu, şu, şu ama onları da neden istediğimi bilmiyorum. Karşıma İlber Ortaylı'nın bir muhabbeti çıktı tam o süreçte. Üniversite hazırlık, tercihler. Dedi ki İlber Ortaylı, hangi bölüm okursanız okuyun, neye karar verirseniz verin ama önce bir tarih okuyun.
Bu bana böyle bir yıldız çaktı kafamda. Dedim ki evet, tam istediğim şey bu. Çünkü ben bu okuma, araştırma, ilerleme sürecini ölene kadar devam ettirmek istiyorum. Bir okul okudum, bitti. Bende öyle bir şey yok. Ben hayatım boyunca öğrenmenin içinde olmak istiyorum. Tamam dedim. Ben tarih okuyorum. Ondan sonra o tarihi okurken 4 sene 5 sene neyse ne okuyacağıma karar vereceğim. Asıl ondan sonra ne okuyacağıma, ne yapmak istediğime o zaman karar vereceğim. Birkaç başka bölüm de yazdım ama demek ki kısmet buymuş. Tarih tuttu. Neyse, İstanbul'da o şekilde tarih bölümünü bitirdim. Zaten babam da başka şehre izin vermemişti. Yanımızda burada olacaksın. Başka şehir dışı asla olmaz. Ailenin ilk çocuğu olarak. Evet, ben de bu şeye mecburen katlanmak zorunda kaldım. Pişman da değilim. İyi ki de öyle olmuş. Ondan sonra bitirdik de ne yapacağız? Yani bir yerden de para kazanmamız lazım. Bir yandan da ne istediğimi tam olarak bulmam lazım. Onun arayışı devam ediyor. Seminerden seminere, toplantıdan toplantıya koşuyorum. Üniversite özellikle son sınıfımız bu arayışla geçti. Türkiye'nin işte değişik çalkantılı dönemleri, gelecek belirsiz. Aynı bugünkü gibi yani aslında. Gelecek ne olacak, ben ne olacağım, nerede çalışacağım? Tamamen belirsizlik, tamamen belirsizlik süreçleri. Onları da atlatıyorsun yani, atlatacağın aklına bile gelmiyor. Nasıl geçecek bu? Geçmeyecek. Bundan sonra her şey çok daha kötü olacak. O senaryoları çok çok yazdım kafamda. Çok biliyorum onları. O yüzden artık kötü senaryo yazma uzmanı olduğum için artık hepsinden de vazgeçtim. Artık iyi senaryoları yazmak istiyorum. Yazmayı <laughs> seviyorum. O yüzden bu işte bazıları şey diyebilir bana yani bu neşe ne yani, bu heyecan ne yani, bu dünyada neler oluyor, sen böyle lay lay lom takılıyorsun gibi de görebilir. Hayır, ben o süreçleri zaten hayatımda bol bol atlattım, yaşadım, geçirdim inşallah. Daha olumlu, pozitif bakmanın zararı yok, faydası var. Ama negatif bakmanın faydası yok, zararı çok. Artık bu noktaya geldim yani bu yaşımda. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben başka bir sürü işler, bir sürü şeyler yaptım ama hayalimi bulana kadar ve hayalimdeki işte başlayana kadar aradan mezuniyetimden sonra 12 sene geçti. Şaka değil, 12 sene. 12 sene sonra ben gerçekten olmak istediğim yerde olduğumu hissettim. Bu bir süreç. Vazgeçmeyin, aramaya devam edin. Ben aslında size film tavsiye etmeyecektim bugün. Öyle bir niyetim de yoktu. Böyle sohbet edecektim sizinle üniversite tercihleri bağlamında.
Ama 2018'de Oscar ödülü almış bir filmi izledim. Gerçekten çok bayıldım yani. Bir de daha önce yaptığım tavsiyeyle çok birebir örtüşen bir filmdi. Üst üste dedim, <laughs> nasıl böyle denk geldi. Bunu da dedim öğrencilerime mutlaka söyleyeyim. GreenBook, Yeşil Rehber. Dediğim gibi 2018 Oscar ödüllü bir film ama başından sonuna kadar, ya özellikle mutlu son. Bu sefer mutlu son. Bunun garantisini veriyorum size. Başka bir şey söylemiyorum. Çok değişik iki karakter ve 8 haftalık bir yolculuk. Uğranılan duraklar, verilen mücadeleler, küçük tatlı mücadeleler, ufak heyecanlar, vazgeçişler, vazgeçmeyişler, hepsi hepsi bir arada. Umarım siz de seversiniz. Umarım pişman olmam <laughs> tavsiye ettiğime. Unutmayın, GreenBook. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.